Film, iki bin sekiz yılında ölümcül bir virüs olan Reaper'ın İskoçya'da keşfedilip yanlışlıkla serbest bırakılmasıyla başlıyor. Virüs, hali hazırda binlerce kişiyi enfekte etmiş ve histeri, cinayet dürtüleri, çıbanlar ve yaralar gibi semptomlara neden olmuştur. O dönemde askerler, İskoçya'dan adanın güneyine giden tüm yolları kapatmak için koruyucu kıyafetler giyerek barikat kurmuşlardır. Kaçmaya çalışan, hem enfekte hem de sağlıklı mültecilerden oluşan bir kalabalığa ateş açmaktadırlar. Buna tepki olarak, öfkeli kalabalık da askerlere saldırır. Mülteciler arasında küçük kızı Eden Sinclair'i kucağında taşıyan bir anne görülmektedir. Annen kız kaçmaya çalışırken, Eden yanlışlıkla bir kurşunla gözünden vurulur. Buna rağmen, anne kızını son anda İngiltere'nin merkezine giden son helikoptere bindirmeyi başarır. Vedalaşmadan önce, Eden'in onu hatırlaması için bir mektup verir. Ancak Eden helikoptere bindikten kısa bir süre sonra, anne kalabalığın arasında öldürülür. Enfekte olanları dünyadan izole etmek için İngiliz hükümeti, İskoçya'yı çevreleyen otuz metre yüksekliğinde bir beton duvar inşa eder. Duvarın etrafında kimseyi yaklaştırmamak için birçok asker nöbet tutarken, sınır bölgesine mayınlar döşenir. Karantina etkili olur. Ancak bu sert önlemler, Birleşik Krallık'ın diğer ülkelerle diplomatik ve ekonomik bağlarını koparır. Ülke, işsizlik, huzursuzluk ve artan eşitsizlikle dolu bir gelecekle karşı karşıya kalır. Film daha sonra iki bin otuz beş yılına geçer. Artık yetişkin olan Eden, İç Güvenlik Departmanı'nın özel kuvvetlerinde Kaptan Nelson'ın emri altında çalışmaktadır. Çocukken kaybettiği gözün yerine gelişmiş bir elektronik protez taktırmıştır. Bu protez, yerleşik bir kamera ile donatılmıştır ve görüntüleri bileğine takılı bir cihaza doğrudan gönderebilmektedir. Bir gün polis, bir gecekondu bölgesine baskın düzenler ve Reaper virüsüyle enfekte olmuş hem canlı hem de ölü insanlarla dolu bir oda keşfeder. Bu, virüsün ilk olarak İskoçya'da ortaya çıkmasından yirmi yedi yıl sonra tekrar ortaya çıktığını gösterir. Bu durum, Başbakan John Hatcher liderliğinde özel bir toplantıya yol açar. Ancak Hatcher'ın, yozlaşmış bir politikacı olan Michael Canaris tarafından manipüle edildiği açıktır. Toplantıda, virüsün yayılmasını önlemek için köprülerin kapatılması ve hükümet binalarının izole edilmesi kararlaştırılır. Toplantının ardından Hatcher ve Canaris, Nelson'la özel bir görüşme yapar ve ona üç yıl önce Glasgow'dan çekilmiş uydu fotoğraflarını gösterirler. Görüntüler, ölü şehirde dolaşan insanları göstermektedir ve bu, virüse karşı bir tedavinin bulunmuş olabileceğini düşündürür. Doktor Kane adında bir bilim insanının, karantinadan önce Glasgow merkezinde aşı üzerinde çalıştığı bilinmektedir. Canaris, Nelson'a, Kane'yi bulmak ve tedaviyi getirmek için bir ekip göndermesi talimatını verir. Nelson, Eden'i bu ekibin lideri olarak seçer. Eden, bu görevi, annesini bulma şansı olduğu için hemen kabul eder. İskoçya'ya hareket etmeden önce, Canaris Eden'le görüşür ve ona kırk sekiz saat içinde dönmesi gerektiğini söyler. Eğer tedaviyi bulamazsa, geri dönmemesi gerektiği konusunda uyarır.
Ayrıca Doktor Kane hakkında bilgi vererek onu önce laboratuvarına götürmesi talimatını verir. Sonraki sahnede Eden, bir helikoptere biner ve İskoçya sınırındaki duvara ulaşır. Burada Çavuş Norton, onbaşılar Chandler, Reed, Carpenter ve Miller ile tanışır. Ayrıca, daha önce Reaper virüsü araştırma merkezinde çalışmış olan doktorlar Talbot ve Sterling de vardır. Askeri ekip, iki bin sekiz yılında kaynaklarla kapatılmış kapıları açar ve zırhlı araçlarla karantina bölgesine girer. Yolculuk sırasında Eden, Doktor Kane'in hastaneyi savunurken kaydedilen son radyo mesajlarını dinler. Kayıtlardan Glasgow'u kasıp kavuran toplu ölümler, şiddet ve yamyamlık hakkında bilgi edinir. Ekip kısa süre sonra Doktor Kane'in çalıştığı hastaneye ulaşır, ancak hastane uzun süredir terk edilmiş durumdadır. Tam bu sırada, dışarıda zayıf bir kadın belirir. Eden, ekibine yaklaşmamalarını emreder. Ancak Chandler, kadının yardıma ihtiyacı olduğunu düşünür ve Eden'in emirlerini görmezden gelerek kadına yardım etmeye çalışır. Kadın, Chandler'ın kollarında bayılır ve Chandler onu araçlarına taşımak zorunda kalır. Tam o sırada, Eden ve ekibi bir grup vahşi tarafından pusuya düşürülür. Bu insanlar, bıçak ve sopalarla silahlanmış, renkli boyalar ve dövmelerle kaplanmış ve punk rockerlara benzemektedir. Eden'in ekibi, saldırganlara karşı şiddetle karşı koyar ve birçoğunu etkisiz hale getirir. Ancak bu sırada Carpenter ve Miller hayatını kaybeder. Çok geçmeden, vahşiler zırhlı araca molotof kokteylleri atmaya başlar. Eden hemen araçların arka çıkışa taşınmasını emreder ve Chandler ile Reed bu emri yerine getirir. Ne yazık ki, Chandler'ın yardım ettiği kız aniden uyanır ve onun boğazını keser. Chandler aracı binaya çarpar. Ancak ölmeden önce bir el bombası ile hem kendini hem de saldırganını havaya uçurur. Bu sırada, Reed ikinci aracı sürerek Eden, Norton ve iki doktoru alır. Ancak saldırganlardan biri baltayla ön camı parçalar. Başka bir saldırgan, Reed'i hemen öldüren bir Tatar yayıyla ok fırlatır. Bu durum aracın hurda bir araç yığınına çarpmasına ve devrilmesine neden olur. Hayatta kalanlar arabadan çıkar ve kendilerini savunmak için ellerinden geleni yapar. Kaos sırasında Norton ve Sterling kaçmayı başarır, ancak bacağından yaralanan Eden ve Talbot vahşiler tarafından yakalanır ve bayıltılır. Bir süre sonra Eden, vahşilerin esiri olarak uyanır. Grubun lideri Sol, çılgın bir sadist gibi görünen biri olarak karşısına çıkar. Sol, Eden'e şiddetle vurur ve kim olduğunu, nereden geldiğini sorar. Sonunda Eden, duvarın diğer tarafından geldiğini açıklar. Bu, Sol'un yüzünde çarpık bir gülümseme oluşturur. Sol, Kane'in onlara yalan söylediğini ve diğer tarafta hiçbir şey olmadığını söylediğini belirtir. Eden, Kane'in hala hayatta olup olmadığını sorar ve onu görmek istediğini söyler. Ancak Sol, yaşlı adamın işe yaramaz olduğunu söyleyerek Eden'i duvarı aşmak için kullanmayı planladığını açıklar. Sol, Eden'in canlı tutulmasını emreder ve muhafızlarına onu yakından izlemelerini söyler. Sol'un sevgilisi Viper, Eden'in G P S cihazını gösterir, yere bırakır ve onu ayağıyla ezer.
Sol daha sonra bir kurban törenine katılır ve Punk takipçilerine Kane'in yalanlarını anlatır. Onlara buradan nihayet ayrılabileceklerini vaat eder. Kalabalık sevinçle karşılık verir. Ardından Sol, takipçilerine akşam yemeğinin hazır olduğunu açıklar. Şok edici bir şekilde, akşam yemeği Talbot'tur. Talbot dev bir ızgarada canlı canlı kızartılır ve nihayet öldüğünde vahşiler onu parçalayarak yemeye başlar. Bu sırada Eden, kırık G P S cihazındaki bir teli kullanarak kelepçelerini açar. Ardından dışarıdaki muhafızı yakalar ve hücre kapısını açmasını zorlar. Korkmuş adam, kapıyı açar ve Eden hemen onu öldürür. Ayrılmak üzereyken, başka bir mahkum olan Kali, Eden'e seslenir ve onu da serbest bırakmasını ister. Eden başta karışmak istemez, ancak Kali, Kane'in kızı olduğunu ve onu babasına götürebileceğini söyler. Bu, Eden'i ikna eder. Ancak tam bu sırada Viper ortaya çıkar. İki kadın arasında yoğun bir kılıç dövüşü başlar. Sonunda Eden üstünlük sağlar ve Viper'i başını keserek öldürür. Bunun ardından Eden, Kali'yi serbest bırakır ve ikisi kaçmaya başlar. Yolda Kali'nin arkadaşı Joshua ile karşılaşırlar ve Joshua kaçmalarına yardım etmeyi kabul eder. Eden daha sonra Norton ve Sterling ile telsiz bağlantısı kurar ve onları tren istasyonunda buluşmaya çağırır. İkili hemen belirtilen yere doğru hareket eder, ancak yolda bazı vahşiler tarafından fark edilirler. Tehlikeye rağmen, tüm güçleriyle koşarak vahşilerin motosikletle takip ettiği saldırıdan kaçarlar. Eden, arkadaşlarına yardım etmek için koşar ve bir saldırganı balta ile öldürür. Sonunda, Eden ve ekibi, peşindekilerden kıl payı kaçarak tam zamanında trene binmeyi başarır. Bir süre sonra, Kali, Sol'un aslında onun kardeşi ve Kane'in oğlu olduğunu açıklar. Ancak babası ve oğlu şu anda acımasız bir savaş içindedir. Kali ayrıca Eden'e babasının yerini söyleyeceğini, ancak kendisinin oraya gitmeyi planlamadığını belirtir. Babasını, kendisine karşı çıkan herkesi işkence ederek ve öldürerek zevk alan bir psikopat olarak tanımlar. Kısa bir süre sonra tren, onları uzak bir dağlık bölgeye götürür. Grup, nükleer savaşa karşı korunmak için inşa edilmiş ve gerekli tüm malzemelerle donatılmış eski bir sığınaktan geçer. Ancak sığınaktan ayrıldıktan hemen sonra, şiddetle yankılanan at sesleri duyarlar ve ellerinde yaylar ve mızraklar taşıyan bir grup süvari gelir. Bunlar, Kane'in infazcılarıdır ve tehlikeli bir adam olan Telamon tarafından yönetilmektedir. Grup kaçmaya çalışır. Ancak Joshua bir mızrakla vurularak trajik bir şekilde öldürülür ve diğerleri yakalanır. Bunun ardından, Kane'in kendisini İskoçya kralı ilan ederek hüküm sürdüğü eski bir ortaçağ kalesine götürülürler. Eden, nihayet Kane ile tanışır, ancak onun beklediği kişi olmadığını hızla fark eder. Kane, bu yeri seçtiğini çünkü şehirleri izlediklerini bildiğini söyler. İlkel, kapalı bir toplumun en güvenilir olduğunu ve duvarın ötesinde yaşam olsa da olmasa da hayatta kalacağını düşündüğünü açıklar. Eden, Reaper virüsünün geri döndüğünü ve aşı aramak için geldiğini söylediğinde, Kane kayıtsız bir şekilde hiçbir aşı olmadığını söyler. Hayatta kalan az sayıda İskoç'un yalnızca virüse karşı bağışıklık geliştirdiği ortaya çıkar.
Gücünü sürdürmek için Kane, Eden ve arkadaşlarının idam edilmesini emreder. Psikopat lider, kızı Kalli'yi bile esirgemez ve onu sıcak bir demirle damgalayarak enfeksiyonlardan arındırmayı emreder. Bu olaydan sonra Eden, arenada Telamon ile dövüşmeye zorlanır. Bu sırada Norton ve Sterling gardiyanlarını etkisiz hale getirir ve onları hücrelerine kilitler. Ardından Kalli'yi serbest bırakır ve bir mühimmat deposuna girerek el bombaları ve diğer silahları alırlar. Arenada, Eden Telamon ile yoğun bir mücadeleye devam eder. Sonunda, Telamon'un kaskını bir keskiyle delerek onu öldürür. Bu, Kane'yi öfkelendirir ve mahkumların idam edilmesini emreder. Ancak mahkumlar tam infaz edilecekken Norton, kalenin çeşitli bölümlerini el bombalarıyla havaya uçurur. Kaosun ortasında Eden ve arkadaşları, yollarını dövüşerek açar. Atlarla kaçmayı başarırlar, ancak Kane de peşlerinden bir grup gönderir. Sonraki sahnede kahramanlarımız, lüks bir Bentley ve telsiz gibi çeşitli kullanışlı eşyalarla çevrili sığınakta saklanır. Ancak henüz ayrılmadan Kane'in adamları gelir ve bir saldırı başlatır. Norton bir okla vurularak trajik bir şekilde öldürülür. Eden, arkadaşının kaybından dolayı harap olur, ancak yas tutmaya zaman yoktur. Kalan üç kişi hızla Bentley'e biner ve şehre doğru yola çıkar. Yolda Eden, Canaris'i telefonla arayarak görevin tamamlandığını bildirir ve onu karantina duvarına yakın bir yere gelmeye davet eder. Canaris bu habere sevinir ve hemen helikopterle yola çıkar. Ancak tehlike henüz bitmemiştir. Eden'in grubu otoyolda, Sol'un liderliğindeki bir grup yamyamın kullandığı birkaç araba ve bir otobüsle karşılaşır. Kız arkadaşının ölümünden dolayı öfkeyle dolu olan Sol saldırıyı yönetir. Çılgın kovalamaca sırasında birçok saldırganın arabası çarpışarak yok olur. Umutsuz bir Sol, Bentley'in tavanına atlar ve hatta kısa bir süre için içeri girmeyi başarır. Ancak Eden, onu tekrar dışarı iter ve aracı hızlandırır. Yamyamlar daha sonra Bentley'e daire testere atmaya başlar, ancak biri kazara liderlerinin boynuna saplanır. Sol, tavana tutunurken Eden, aracı yamyamların barikat olarak kullandığı otobüse doğru sürer. Bu, otobüsün patlamasına ve Sol'un, tıpkı kız arkadaşı gibi başının kesilmesine neden olur. Kaos yatıştıktan sonra bir helikopter önlerinde yere iner ve içinden Canaris çıkar. Canaris, virüsün aşısını talep eder ve Eden ona Kalli'yi teslim eder. Eden, kızın bağışıklık geliştirdiği için kanından aşı üretmenin kolay olacağını açıklar. Bu haberle mutlu olan Canaris, aşının hemen kullanılmayacağını açıklar. Bunun yerine pandeminin tüm dünyayı tüketmesini beklemek ve aşının tek sahibi olarak kahraman olup gezegenin kontrolünü ele geçirmek istemektedir. Canaris, Eden'e kendisiyle gelmesini teklif eder, ancak Eden bunu reddeder ve tekrar arabaya biner. Eden, diğerleriyle Londra'ya dönmek yerine Glasgow'a giderek annesini bulmaya çalışır. Ancak annesinin çoktan hayatını kaybettiğini öğrenince yıkılır. Eden, annesinin fotoğraflarına bakarken ağlarken Nelson onu ziyaret eder.
İkisi bir süre konuşur ve ardından Eden, sibernetik gözünü kullanarak kaydettiği Canaris ile olan konuşmasının kaydını ona teslim eder. Nelson, Londra'ya döndüğünde kaydı haber kanallarına iletir. Bu, Canaris'in ihanetini dünyaya ifşa eder ve sonunda onun düşüşüne yol açar. Son sahnede Eden, yamyamların üssüne döner ve onlara Sol'un başsız bedenini gösterir. Ancak, üzülmek yerine hepsi tezahürat yapar ve onu yeni liderleri olarak kabul eder.